Yazdığı yazısını, makalesini okuyacak ve soracak: Müslüman gerçekten terörist mi? Yemenli Rıdvan'ı buraya davet ediyoruz alkışlarla.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Bismillahi velhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Feya ibadullah. Ey Allah'ın kulları! Müsaade ediniz size bugün günümüzde suçsuz ve günahsız Müslümanlara atfedilen konuyu açıklayan kısa bir hutbeye takdim edeyim. O terördür. Allah hayırınıza versin. Kardeşlerim, dinleyiniz. Bugün Müslümanlara terörist diyorlar. Kimdir o, o gerçek teröristtir? Onlar suçsuz, günahsız Müslümanlar mı? Yoksa Batılılar mı? Eğer İslam dini terör, Müslümanlar terörist ise Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın ateşini yakan kim? Müslümanlar mı? Amerika'da Kızılderilileri öldüren kim? Onların medeniyetlerini yeni bir medeniyete kurmak üzere kendi hesabını soykırıma tabi tutan kim? Yoksa bu terör faaliyeti değil mi? Afrikalıları köleleştirmek üzere uzun yolculuklara çıkaran kim? Onlardan birçoğunu öldüren, Atlas okyanusuna atan kim? Müslümanlar mı? Irak'a kitle imha silahlarını ellerinden alma bahanesiyle giren kim? Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki onlar petrolden başka bir şey için girmediler. Onlar oraya girdiler, milyonlar, milyondan fazla Iraklı katlettiler ve kadınlarını tecavüz ettiler. Bundan sonra yani Irak'a girmek için bahane ettikleri silahları bulamadıktan sonra bütün alaycılık, alaycılıklarıyla ve bütün komiklerikleriyle dediler ki biz özgünüz. Pardon. Aslında biz Batılıların bu tavırlarına alışkınız. Onlar bir halka, bir millete zulmederler. Büyük, küçük öldürdükten sonra sonra derler ki pardon, çok üzgünüz. Allah hakkı için Müslümanların kanı bu kadar mı ucuz?
Eyvahlar olsun ümmeti Muhammed, eyvahlar olsun. Bugün Filistinli çocukları öldüren ve topraklarını gasp eden kim? Bütün dinlerce kutsal sayılan toprakları kirleten kim? Müslümanlar mı? İyice düşünün ve terörün ne olduğunu anlayın. Ama terörü anlamadan önce İslam'ı öğrenin. Ondan sonra gerçek teröristlerin kim olduğunu anlayacaksınız. İslam'ı barış dinidir. İslam reddeder, terörist İslam'idir. Yakmayı, yıkmayı, savaşmayı, çocuklar güvenliksiz bırakmayı, kadınlara zulmetmeyi, insanlara vatansız bırakmayı ve vatandan sürmeyi reddeder İslam'dır. Fakat aynı zaman İslam insanın aciz ve zelil düşmesini de reddeder. İslam insanların arasında yardımlaşmayı ve dayanlaşmayı teşvik eder. Canımızı, namusumuzu, şerefimizi, malımızı, vatanımızı ve dinimizi savunmamızı emreder. Onlar diyorlar ki Filistinler terörist. Niçin? Çünkü onlar topraklarını, dinlerini, namuslarını savunuyorlar. Ve İsraillerin karşılarına tek ses ile Filistin özgür, hürdür diyorlar ki. Onun yüzünden terörist oldular. Allah'a yemin olsun ki kardeşlerim, bu komik bir şey. Gülü, gülün, gülünç bir şey. Filistinli terörist, öyleyse İsrail ne? Onlara isim veremiyorum. Onlara isimlendireceğim terörden daha kötü bir şey var mı? Afganistan'da insanları öldüren kim? Müslümanlar mı? Amerikan kuvvetlerin Afganistan'a girmesinin sebep nedir? Diyorlar ki terörü etkisiz hale getirmek. Hangi terörü de bahsediyorlar? Asıl terörist sizsiniz. Girmeyin topraklarımıza. Fakat Allah'a yemin olsun ki onların oraya girişi sebepleri oradaki madeni almak ve Afganistan'daki mevcut olan yer, yeraltı ve yerüstü zenginliklerini amaçlarına ulaşmak için çok kimseleri öldürdüler. Kadınlara zulmettiler. Vatanımızı, dinimizi, namusumuzu savunmak istediğimiz zaman da terörist olduk. Fakat terör böyleyse, yani Allah yolunda cihad etmek ise, eğer dini, vatanı, şerefi ve namusu savunmak ise, eğer terör ülkene saldıran, ülke işgal eden kimseleri ülkeden söküp atmak ise, herkes bilsin ki ümmeti Muhammed alçaklığı ve zelilliği kabul etmeyen bir ümmettir ve reddeden bir ümmettir. Allah yolunda cihada Aşık bir, bir ümmettir. İşte biz Muhammed'in ümmetiyiz. İnsanlık için çıkarılmış en hayırlı ümmetiz. Allah'ın yarattıklarını en hayırlısı olan Muhammed ümmetiyiz. Peygamberleri Efendisi Abdullah'ın oğlu As-Sadıkül Emin Muhammed'in ümmetiyiz. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.